Çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve fark olmak üzere üç önemli unsur vardı. Çıkarma işlemi yaparken sayıların onlukları ve birlikleri alt alta yazılmalıdır.
Merhabalar. E, onluk bozarak çıkartma işlemine örnek vermek üzere karşınızdayım. E, görüldüğü üzere burada altmış dört ve otuz sekiz olmak üzere iki tane sayımız mevcut. İşlemimizi her zaman üstteki birler basamağından başlıyorum. E, dörtten sekiz çıkmayacağı için hemen ne yapıyorum? Onlar basamağındaki rakamımızdan bir onluk alıyorum ve burası beş olarak kalıyor. beş onluğa düşüyor ve bir onluğu da buraya verdik. Bakın dörtü, burası on dört oldu. Öncelikle buradan başlayacağım. on dörtten sekiz, bakın sekiz, on dörtten sekiz tane geri sayarsam on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı. Bakın birler basamağımız altı oldu. Buradaki işlemimiz sona erdi. Geldik şimdi onlar basamağına. Burada altı onluk vardı. beş onluk kalmıştı. Çünkü bir tanesini ko-, komşuya vermiştik. beş onluktan üç onluk çıkarsa cevabımız da evet iki onluğumuz burada kalır ve sayımız yirmi altı olarak şekillenir. Dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta, öğrencilerimiz dörtten sekiz çıkmayınca sekizden dört çıkartmaya çalışıyorlar ve dört buluyorlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.